Arkadaşlar siz hiç çöplükte bu kadar güzel kedi gördünüz mü? Bak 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 bak. Bak. Oh, benim boncuğum. Oy, yastık ya. Oh, bir tane. Bak bak. Şunun güzelliğine bak ya. Böyle bir şey olabilir mi? Oh, böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi? Gözlere bak, gözlere bak. Bak. Oh benim bir tanem.
Hı.
Tamam, Yuki ile sevgi saati bitti. Şimdi durmayacak.
Hadi konuya gir şimdi.
Durmuyor ya. Merhabalar. Şimdi buraya Linkin Park'a ne oluyor diye geldik. Çünkü Linkinpark bir sayaç açıkladı ve sonunda ne olacağını kimse bilmiyor. Bununla ilgili bizim de teorilerimiz var. Yani konuşmamız gereken şeyler var. Şimdi <laughs> bu konuda eşim daha çok profesyonel, çok fazla araştırdı ve onun çok fazla fikri var. O yüzden size mikrofonu veriyorum Sayın Umur Bey. Ağzınızda kedi tüyü var.
Evet, benim tüy oldu.
<laughs> Yuki'yi mahvettim.
Şimdi şöyle hızlı bir özet geçeceğim. Linkinpark, biliyorsunuz Linkin Park'ı.
Gel gel.
Linkinpark bir paylaşım yaptı. 100 saatlik bir geri sayım paylaşımı. Bu paylaşımı Linkinpark hesabından, Linkinpark işte Mike Shinoda, işte klavyecisi, basçısı, gitaristi vesaire, işte Chester Bennington'ın eşi, herkes paylaşım yaptı. Bütün dünya işte diyor ki Linkinpark geri mi dönüyor, reunion mu oluyor, toplanıyor mu falan. Ve işte herkes bu haberden ötürü şu an merakta. Ve bu geri dönüş tarihi, yani 100 saatlik süre çarşamba günü 28 Ağustos çarşamba günü Türkiye saati akşam saat 9'a denk geliyor. Akşam saat 9'da öğreneceğiz Ey Yaman Bey Yaman'ı. Tabii herkes diyor ki acaba Chester'ın yerine birisi mi gelecek? Bir vokal mi açıklayacaklar? Tabii ihtimaller arasında bir sürü de dedikodu var zaten. Şimdi olabilecek 3 tane senaryo var. Bir, Chester olmadan grubun diğer üyeleri kendi şeklinde, kendi arasında Chester'ın kısmını bölüşerek, mesela işte gitarist scream kısımları yaparak falan bölüşerek böyle bir şeyler yapabilirler. İkincisi, hani aslında ikincisi değil, yine aynı şekilde belki akustik bir Linkin Park'a dönüşür. Klavye, piyano falan böyle bir duygusal Linkin Park olabilir işte. Bu işte Linkinpark kendi vokalsiz bir şekilde çözebilir bu işi. İkincisi, genç bir bilinmedik, genç, böyle az bilinen ama yetenekli bir isimle, sürpriz bir isimle karşımıza çıkabilirler. Başka gruplarda, dünyada başka gruplarda bu tarz örnekler gördük. Yepyeni bir isimle herkes merak eder işte ve şarkılar yayınlarlar, görürüz akıbeti. Veya profesyonel, bilindik, ünlü bir grubun bir üyesini alıp getirebilirler. Mesela kim olsun istersin?
Arkadaşlar. <laughs> <laughs> Şimdi ben Chester'ı çok beğeniyorum. Yani çocukluğumda ilk dinlemeye Chester'la falan, yani Linkin Park'la başlamışımdır. O yüzden böyle öldüğünde falan çok üzülmüştüm gerçekten. Böyle Chester'ın sesine aşırı benzeyen benim Coldrain diye bir grup var. Ve onun vokali var, Masato. Hatta işte Faint'i falan cover yapmıştı. Yani inanılmaz benziyor. Ya çok yetenekli birisi. Japon. Ama yani hani kendi grubu var orada. Hani o bu kadar şu an yükselişteyken böyle bir şey yapar mı? Muhtemelen yapmaz yani. Yani herkes Masato'yu çok tanımıyordur bir de. Biraz risk olur eğer olursa. Daha bilindik birisi yapabilir.
Ama mesela dediğim gibi genç, yetenekli bir isim olarak olabilir.
Ya bir şey söyleyeceğim. Aklım gider var ya, o kadar iyi ki ya. Şuraya koyacağım yani, bir duymanız lazım. Mükemmel, mükemmel.
Bu arada abinin favorisi de yine Japon grup olan One Ok Rock denen bir grup var. Çok ama köklü bir grup. Onun vokali abinin favorisi. O da diyor ki keşke o gelse Linkin Park'a.
Ya ama Masato'nun sesi çok benziyor. Yani herkesin sesi Chester'a benzeyemez ama onun sesi çok benziyor.
Ve hani clean'leri, scream'leri falan birebir yapıyor.
Çok iyi. Çok iyi. Çok
Çok yetenekli çocuk. Gerçekten aratmaz yani. Ben öyle söyleyeyim. Ben öyle görüyorum.
iyi.
Aratmaz yani.
Keşke. Var ya, aklım gider ya, aklım. Ama senin de vardı. Senin de vardı birkaç tane.
Ya bir sürü çok isim olabilir işte.
Kimi söylemiştin?
Yani en çok yorumlarda Oli'yi görüyorum. Oliver Sykes, Bring the Horizon'da.
Ya hayır ya, yok. O artık kendisi bile scream atamıyor. <laughs>
Yani şimdi normalde savunmam lazım falan.
Ya tamam ama ya bak şey, Oli'yi seviyorum da şey yani hani o kadar da değil yani. Oli de değil daha.
Evet. Ya zannetmiyorum. Çünkü Oliver şu an zaten Bring the Horizon zaten çok büyük bir grup. Yani öyle bir grubu şu an headliner, her yerde headliner. Her yere headliner olsun istenen bir grup. Çok istenen bir grup. Bozmaz yani o düzeni.
Ama son konserinde Bring Me The Horizon'ın son bu şey Japonya'ya falan gittiği konserde Doom'un videosunda Chester'ın iki tane parçasını koymuştu.
Hı.
İki tane kısım koymuştu Chester'la ilgili. Benim aklıma direkt o geldi mesela, acaba mı diye. Ama sonra dedim ki yok değildir. İzledik ya konser videosunu.
Hı hı.
Orada videoda şey Chester kısımları vardı. Hani işte o masanın üstüne zıplıyor falan filan ya.
Tamam.
Ondan sonra Chester'la böyle sarıldığı an falan var.
Ha evet.
İşte onun yerine çıkıp söylediği kısım falan da koymuş.
Ha.
Ha, tabii o belki hani hayatlarında en yani müzikal açıdan en önemli sahnelerdir muhtemelen, onları koymuştur ama insan hani şimdi bunu izledikten sonra da iki gün sonra falan böyle bir şey görünce de bir acaba mı falan oluyor yani.
Yok o evet. Evet. Ne konu çok dağılmasın. Hani bir sürü dedikodu var. Şimdi şöyle. Bir grup var. Orgy diye eski bir grup varmış. Bu grubun vokalisti sanırım bir dedikodu atıyor. Diyor ki işte diyor Linkinpark diyor bir kadın vokalle anlaştı diye bir bilgi atıyor. Geçen yıl mı ne? Böyle bir dedikodu atıyor. Ve sonra herkes o falan işte bir sürü isimler geçiyor. Akıllarda mesela Amy şeydeki Evanescence'ın vokali Amy dedikodular arasına düşüyor falan.
Emily. Hı hı. Emily.
Çok güzel olur, çok harika olur ama reddediyor.
Hayır.
Reddediyor. Ama şimdi tecrübesiyle vesaire o kaldırır yani. Kaç tane kadın vokal var ki piyasada çok iyi.
Ya işte kadın olmasın zaten. Hani neden kadın
Kadın vokalleri diyorum. Hadi oldu diyelim. O anlamda söylüyorum. Çok yok çünkü kadın vokal.
olmasın?
Bir dedikodu parçası daha. Paramore grubunun vokali hayleywilliams
Çok severim ama olmasın.
gibi dedikodular. Bir isim daha vardı. Stand Atlantic diye genç bir grup var. Onun vokali Bonnie diye bir hanımefendi var. Ama o da reddetti. O da bir Instagram yayında dedi ki arkadaşlar çok güzel şeyler bunlar. Çok övgü gibi geliyor bana ama maalesef değil falan dedi. Aynı şekilde Evanescence de reddetti. Hayley reddetmedi.
Ama şimdi asıl mevzuya gelirsek Sum 41.
<laughs> Ben görmedim yani. Asıl mevzuya gelelim. Evet. Asıl mevzu. Şimdi Linkinpark bir countdown paylaştı. Geri sayım paylaştı. 2 gün önce ve şu an yaklaşık 24 saat kaldı. Ve şimdi dün akşam da Sum 41 grubunun vokali Deryck
Hatırlamıyorum.
Whibley o da bir paylaşım yaptı. Sum 41'ın sayfası, Instagram sayfası bir paylaşım yapıyor. Siyah beyaz bir yazı. Burada paylaşıyorum, gösteriyorum. Ve diyor ki çarşamba sabahı Deryck bir açıklama yapacak. Şimdi bu Sum 41'ın bu paylaşımı Sum 41 yapıyor. Bu garip bir durum. Hani niye Sum 41? Sum 41'la alakalı bir durum herhalde vesaire diye. Ki şöyle de bir şey var. Sum 41 belki bilmeyeniniz vardır. Son artık farewell tour gibi yani bir elveda konseri gibi bir turda şu an. Hatta 2025 Şubat aylarında falan sanırım son konserlerini yapıyor olacak ve kenara çekilecekler. Çünkü Deryck'in sağlık sorunları varmış. Öyle söylemiş ve hani bel ağrısı, sırt ağrısı gibi bazı sıkıntıları varmış.
Oh my bad.
Mesleki dezenformasyon. Ve dezenformasyon değil mi?
<laughs> Dezenfeksiyon ne bileyim.
<laughs> Neyse, bu yüzden sağlık sebebiyle bu grup artık bitiyor. Yaşlandılar vesaire.
Ya.
Ama işte düşünsenize çarşamba günü Linkinpark bir paylaşım yapıyor. Çarşamba günü için bir açıklama yapacak çok büyük. Ve sen de Sum 41'sın, yani çok büyük bir grupsun. Ve çok yakın bir grupsun Linkin Park'a. Tarz olarak, arkadaşlık olarak falan. Ve sen de bir paylaşım yapıyorsun. Diyorsun ki ben de çarşamba bir şey açıklayacağım. Ve bütün sosyal medya yıkıldı.
Evet.
Sum 41 vokali Deryck Linkin Park'ın yeni vokali mi?
Linkin Park.
Çünkü bunu destekleyen bir iki detay daha oldu. Hani şöyle işte dünyanın en büyük festivallerinden rockamring, Rock in Park, bunlar zaten ortak bir festival. Onlar da çarşamba günü işte 2025 yılındaki rockamring konserlerinin listesini açıklıyoruz. Yani çıkacak grupları, headlinerları açıklıyoruz. Çarşamba günü. Şimdi herkes diyor ki Linkin Park Rock am Ring'e çıkacak vesaire. İşte bunun gibi Amerika'nın en büyük festivallerinden Rockville. O da bir paylaşım yapıyor. O da Linkin Park'ın geri sayımını paylaşıyor. Böyle repost gibi story olarak. Yani niye Linkin Park'ı paylaşıyorsun? Yani bir festivalsin sen, bir sürü grup çıkıyor sende. İşte oraya da çıkacak diyor insan.
Anlamadık sanki. Sanki anlamadık.
Demem o ki Linkin Park bir şeyler yapıyor gibi. Yani böyle bir olacak. Yani bu ihtimallerden bazıları tutacak gibi. Hani hepsi olmasa da bazıları tutacak gibi.
Şimdi en son not
Sonra şöyle bir şey oldu. Ben böyle biraz araştırıyorum böyle. Giriyorum işin içine. Dedikodular. Sevdim böyle, eğlendim.
Kim olabilir? Ne olabilir?
Evet. Şöyle oldu. Linkin Park'ın internet sitesine girdim. Linkin Park'ın internet sitesinin linkinde bir O var ve böyle üzerinde bir çizgi.
Link.
Sembolü paylaştım. Linkin kendisinde. Yani bunun için uğraşılmış. O bir detay. Yani yapmayabilirlerdi de ama yapmışlar. Ve bu geri sayım videosunun YouTube'da bir geri sayım videosu canlı böyle. Videonun da ismi yine sadece o sembol. Videonun başka bir şey yazmıyor videoda. O sembol var sadece.
Sembol. Aynen şuraya koy.
O sembol bir anlamı olsa gerek diyorum yani. Yani iki tane farklı yere koymuşsunuz. Hani böyle sonsuz işaret falan koyarsın. Deriz ki sonsuza kadar sürecek Linkin Park vesaire. Başka bir sembol seçmemişsin, o sembolü seçmişsin. Neden? Ve o sembolü gördüğüm zaman kafamda ilk önce Underoath diye bir grup var. Onun sembolüne çok benzettim. Underoath'un O'su aynı şekilde. Dedim Underoath'un vokali mi? Acaba biraz araştırdım, böyle bir heyecanlandım falan. Neden olmasın? İşte o vokal de çok yetenekli. İşte Chester'ın en ilk dönemlerine benziyor adamın teknikleri falan. Sonra o olmaz ya dedim. Underoath şu an çok popüler falan. Çok çıkışta bozmazlar falan dedim. Çünkü bir yerde daha aklıma geldi bu sembol. 21 Pilots. Mükemmel bir grup. Grammy ödüllü, MTV ödüllü, Billboard ödüllü, yani rekorları var. Her yerde çok dinleniyor. Milyarlarca dinlenmiştir.
Çok da yetenekliler.
Çok da yetenekliler, müthiş bir grup. Ki hani Linkin Park Durduktan sonra, Chester gittikten sonra hani bayrağı devralan yegane gruplardan birisi. Yani o boşluğu böyle alternatif, yani nu metal yapmıyor tabii ama yani alternatif, yeni nesil rock, böyle yaratıcı bir rock müzik yapan böyle billboardlardaki birinci sıraları artık alan grup 21 Pilots olmaya başlamıştı. Çok da dinliyorduk, seviyorduk. Ve şöyle de bir şey söyleyeyim, hani Chester'da 21 Pilots'ı çok seviyor. Çünkü Chester gitarını alıp böyle bir videoda, linkini koyarım. Bir videoda 21 Pilots'ı coverlıyor mesela. Hatta bir iki röportajda bir yerlerde söylüyor, diyor ki işte 21 Pilots'ı çok severim vesaire.
Bunlar hep minik minik şeyler.
Bunlar hani şimdi kafamda böyle bunlar denk geliyor, böyle araştırdıkça da daha çok oturuyor. Yani diyorum ki 21 Pilots, Linkin Park ne alaka? Sonra şöyle bir detay daha geldi abi gözümün önüne. Müthiş bir olay. Yani bugün <laughs> tüylerim diken diken oldu. Şimdi bu geri sayım var ya. Geri sayımı Mike Shinoda, işte grubun diğer üyeleri, herkes paylaşıyor. İşte Chester'ın eşi paylaşıyor. Bu paylaşımı yapıyor. Tamam, Linkin Park'ın bir geri sayımı var. Süper. Bir kişi paylaşmıyor. Linkin Park grubunun bateristi, davulcusu. Bunu paylaşmıyor. Instagram hesabı var. Çok aktif kullanmıyor diyorlar. Ama
Böyle bir şey için girersin ama yani.
yani bir girersin, en azından paylaşım yaparsın.
Bunun için girersin.
Ama paylaşmıyor. Niye? Ya bir sürü niye var.
Neden? <laughs>
Sonra abi yani bunu gördüğüm an dedim ki 21 Pilots.
Evet. Direkt.
Tamam mı? Çünkü 21 Pilots şimdi vokalini aldın diyelim. Yani 21 Pilots'ın vokali Linkin Park'a geliyor diyelim. Hani insanın kafasında hemen böyle şey oluyor. Tyler Joseph. Linkin Park'ın vokali olur mu? Olur. Neden olmasın? Ve hani kardeş gibi oldu o grupta. İki kişiler zaten.
Evet zaten.
Davulcuyu da alıp geldiğini düşünsenize.
Yani iki grubun birleştiğini düşünsenize. Zaten iki kişiler. Yani düşünsenize yeni bir yani vokal getirmek yerine iki grubun birleştiğini düşünün. Yani inanılmaz olur.
Ya Ronaldo ile Messi böyle takım kuruyorlar.
İnanılmaz bir şey.
Biraz öyle. Öyle bir.
Ya biraz uçuk gibi görünüyor ama yani hani parçalara bakınca da çok mantıklı gözüküyor.
Evet. Çok. Ama dünyada böyle uçuk şeyler zaten çok büyük etki yaratır. Yani böyle uçuk bir haber olmaz mı yani bu durum? Yani çünkü 21 Pilots kitlesi Linkin Park emin olun çok seviyordur.
Ya evet. Ve bunun için
Linkin Parkçılar da 21 Pilots'ı çok seviyordur.
işte böyle bir şey için işte şey o geri sayım başlatılır yani. Bunu açıklamak için en sonunda ve herkes şok olur.
Evet ve yani hani evet hani böyle bir şey olsa bunu yaparım ben de.
Herkes şok olur.
O sembolü koyarım bir yerlere falan.
Evet. Evet.
Hani Bunların hepsi benim tahminim sadece.
Teori sadece. Yani çok mantıksız da gelebilir ama teori yani.
Teori. <laughs> Ama burada hani şey olmayan, böyle uyumsuz olan, ters düşen, ama şundan şu uymuyor dediğim bir şey de yok.
Üretiyoruz.
Hani tekrar söylüyorum. Linkin Park davulcusu bir paylaşım yapmıyor. Ve 21 Pilots'ın bir de davulcusu da var. Yani hani şimdi onu yalnız bırakmak istemezsin.
İki kişi.
Sen vokalsin. Linkin Park'a geçiş yapacaksın.
Bunlar kardeş.
Davulcuyu bırakmak istemiyor. Yok, kardeş değiller.
Ha.
İsmini unuttum ama kardeş değiller. Ve hani onu orada bırakmazsın tek başına. Hani grup dağılır. Ama birlikte geçersen yani onlar da 21 Pilots 2.0 gibi olurlar. Birlikte yeni bir şey üretirsin. Ve hep birliktesindir. Ki şöyle bir durum da var. Hani bu grubu dağıtmamış da olur.
Yani.
Hani bir yandan aslında 21 Pilots'ı da götürebilirsin. Ki ben Linkin Park'ın sürekli yepyeni şeyler falan yapacağını düşünmüyorum. Biraz ağırdan alacaktır. Mesela bir albüm çıkartır. Eski şarkıların olduğu bir tur yapar. İşte yeni 3-5'te şarkısını söyler. İşte 10 tane eski şarkı, 3 tane de yeni şarkı. Böyle bir tur yapar. Bir yandan bir albüm, single'lar oluyor mu olmuyor mu? İşte kitlenin, insanların tepkisini bir ölçerler. Kalıcı mı olacağız, kalıcı olmayacak mıyız?
Şöyle bir şey var zaten mesela hani şey yani mantıksız geliyor olabilir. Şimdi hani işte Linkin Park'ın tarzıyla ikisinin farklı gelebilir ama zaten son zamanlarda Linkin Park da biraz böyle yumuşamıştı. Daha hani böyle işte daha rock tarzı şeyler de yaptıkları oluyordu yani.
Evet.
Hani o yüzden yani oturtturabilirler birbirlerine bence gayet de. Ve bu da bayağı bir dikkat çeker. Şu an zaten herkes bunları konuşuyor. Bu olay patlar gider yani.
Patlar gider ki hani 21 Pilots açısından bakmaya çalışıyorum. Şu an tam bu hafta hatta turları devam ediyor. Ta ne zamana kadar? Yani Mayıs'ın 2025 Mayıs'ın 13'üne kadar 21 Pilots'ın tüm dünyada bir turu var. Avustralya, Amerika, işte Avrupa falan büyük bir turda. İşin ilginci işte hani burada dedim ki hani turun ortasındayken bir yandan da Linkin Park olursa çakışır sonuçta. Bir bakayım dedim hani mesela o açıklanan Rockamring, Rockville'lerin tarihine bakayım dedim. 21 Pilots oralara çıkıyor mu falan. Çünkü oraya çıkarsa Linkin Park'la çıkması gerekir hani çakışır falan. Ve bir baktım 21 Pilots'ın 13 Mayıs'ta turnesi bitiyor. Hani bir dinlenmesi gerekir tabii ki bir grubun ama 5 gün sonra 18 Mayıs'ta benim de doğum günüme denk geliyor. 18 Mayıs'ta Amerika'da Rockville var. Yani düşünsenize kendi turu biter bitmez 5 gün sonrasında da Linkin Park'la.
Ki zaten açıklanırsa yarın açıklanacak işte. Ve herkes o günü bekleyecek. Ve hatta herkes ilk önce 21 Pilots'ın turnesine bir atlayacaktır. Ve orayı bitireceklerdir. Çünkü neden? Belki 21 Pilots 2-3 yıl sahne alamayabilir. Herkes bir oraya çullanacaktır. O çok iyi. Yani 21 Pilots'ta satışları tamam, süper. Zaten çok iyi satışları vardır. Ve sonra peşine Rockville. İşte bir ay sonra rockamring. Çok mantıklı geliyor. Yani tarihler de uyumsuz değil. Neden olmasın? Bir yandan da yine 21 Pilots'ı götürebilirler yani. Hani.
Ama bu sadece teori. Yani böyle bir şey çıkmazsa hani ne bileyim işte ünlü kişiler gelip herhangi birer birer şarkı söyleyip giderlerse, böyle bir albüm çıkartırlarsa ya da böyle bir sahne yani bunu da yapabilirlerse. Bizimki sadece uçuk böyle fikirler yani. Hani böyle bir şey olmazsa bizi dövmeyin.
Evet.
Yani bu kesin bir şey değil. Sadece bizim öyle kafamızda kurduğumuz ütopyalar.
Evet. Öğrendiğimiz kadarıyla zaten şöyle de oldu.
Aynen.
Daha az önce öğrendik. Sum 41'ın vokali Deryck reddetti bu durumu. Bir paylaşım yaptı ve dedi ki ben o çarşamba günü açıklayacağım şey benim kitap turu, kitap yazmış kendisi. Kitap turuyla alakalı, hani imza turu gibi bir tur yapacakmış. Bununla alakalı bir paylaşım yapacaktım. İnsanları böyle düşüncelere düşürdüğüm için özür dilerim dedi falan. Ve bir paylaşım yaptı.
Yine kaldınız 21 Pilots'a.
Yani reddetti.
<laughs>
Şu an bütün oklar orayı gösteriyor. Bakıyorum sosyal medyada kimse denk gelmedi, görmedi herhalde. Anlamadım. Şu an çok az kişi bunu konuşuyor. Yani ben bir kişi gördüm konuşan. O da farkında değil ne konuştuğunu. <laughs> Ama dediğim gibi hani neden olmasın?
Evet, neden olmasın? Ay, gerçekten inanılmaz olur ya. İnanılmaz olur yani. Bayağı yankı yapar yani. O zaman yarın olsun.
Bir denemek isterim ya. Bir görmek isterim.
Evet, evet.
Hani olumsuz da olsa, uyumsuz da olsa anlarım ama bir görmek isterim. Çünkü yeni bir sound çıkacaktır ortaya ki Linkinpark yeni soundçu bir gruptur. Yani kendisi alternatif metali, nu metali yepyeni bir evreye sokan 2000 yılından sonraki janrayı kendisi yazdı resmen. Ve bütün gruplar Linkin Park'tan ilham aldı. Yani ilham almamış bir grup yoktur.
Yani Linkinpark sevmeyen yoktur muhtemelen ya.
İlham almamış bir grup yoktur 2000 yılından sonra.
Evet.
O yüzden hani bu tarz şeyler yapmayı severler. Yaratıcı olmayı. Mike Shinoda çok zeki bir adam. Zaten hani Linkinpark %50 %50 gibi görüyorum maalesef. Diğer üyeler bu videoyu izliyorsa bana kızmasın.
Aynen, şu an bunu izliyor herkes. <laughs>
<laughs> Mike'la Chester %50 %50 yani hani yaratıcılık konusunda. O yüzden hani 21 Pilots da yaratıcı, müthiş bir grup.
Evet.
Yani benzeri yok 21 Pilots'ın. Ve iki yaratıcı grup birleşiyor ve müthiş şeyler çıkıyor ortaya.
Hadi yarın olsun. <laughs> Hadi yarın olsun. Çok heyecanlı.
Çok heyecanlıyım. Buradan anneye selamlar. <laughs>
Evet, hadi yarın olsun, bekleyelim. Ne olacakmış görelim. O zaman hep beraber.
Evet. Ondan sonra konuşuruz.
Evet, ondan sonra tekrar görüşürüz.
Konuşuruz.
İnşallah.
Bir dedikodu patlar.
Evet, hadi bakalım ne olacak. Görüşürüz tekrardan.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Bay bay.
<laughs>